Yek Fikir Tasarım'dan herkese selamlar. Yavru aslanımın 10.000 bakımı, direksiyon kutusu değişimi ve en önemli kısmı olan karbüratör montajı işlemini yapıyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet, şimdi iş başına. Atakan motor yağını değiştirmek üzere boşaltırken bir yandan da direksiyon kutusunun cıvatalarını sökmekle meşgul. Ben de bu sırada karbüratör montajı için hazırlıklara yardımcı oluyorum. Aracın üzerinde bulunan emme manifoldu karbüratör için uygun olmadığından sökmemiz gerekiyor.
Malzeme bu farkı.
Ha. Bu daha sağlıklı.
Evet. Bu çıkmaz. Bu diş takarken sıyırma ihtimali çok yüksek.
Ya adama kaza yaptırır ya. Yeni direksiyon kutusunun eskisiyle kıyaslanması üzerine başlayan sohbet aracın toparlanma sürecindeki anılara geliyor.
Kutuyu Gencer'den aldım aynen. Ya ben mümkün mertebe Gencer'le çalışıyorum. Ahmet amca bana toplama sürecinde çok yardımcı oldu. Ben arabayı toplama muhabbetine girdim. Her kafadan bir ses çıkıyor. Kimi diyor olmaz. Diyorlar ki ya toplayamazsın, sat, hemen satman lazım. Alacaklar muhtemelen arabayı. <laughs> Dedim Ahmet amca beni dedim mahvettiler dedim ya. Kardeşim dedi, doktora gittiğin zaman dedi önce muayene olursun. Ondan sonra hastalığı neyse ona göre bakarlar. Sen muayene olmadan konuşanlara ne bakıyorsun? Sen şimdi doktoruna geldin. Ondan sonra sağ olsun parça parça muhabbeti. Ondan sonra Cengiz Usta'ya götürdü beni.
Atakan'la çalışırken o gelen de kim? Tamir edilen 205 görünce avına sinsice yaklaşan aslan misali. Adam kaptı gitti manifoldu. Hop dur aga, tamir ediyoruz ya diye fırça atarkenki keyfe bakın. İşin şakası bir yana manifold söküm işlemi bitti. Harun da bizim uğraştığımızı görünce yardıma koştu. O da otomobil işlerinden zevk alan bir Peugeot 205 kullanıcısı. Biz ufak tefek işlerle uğraşırken Atakan karbüratör için uyumlu olan manifoldu hazırlıyor.
Normalde sıvı conta sürmeye gerek yok.
Hı.
Ama malzeme eski olduğu için yamuluyor. Conta da kaçırıyor aradan. Hava alıyor, rolanti tutmuyor. Bunu sürüyorsun, garanti.
Yeni manifoldumuzun montajı da tamam. Karbüratör için gerekli provaları yaparak nihayet işimizi bitiriyoruz. Montaj bitti ve gerekli ayarlamalar da yapıldı.
Şu kısım karbüratörlü arabalarda gaz jiklesinin bağlandığı aparat. Bu içerideki kelebeği açıyor ve sabahları soğukta daha rahat çalışmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi gaz kolunu iteliyor bu şekilde. Buna ben de iç kısma bir mekanizmayla bağlantı yapıp jikle takacağım ilerleyen günlerde. Yani şu an için çok ciddi sıkıntı olmadı ama çalışmayla alakalı. İstanbul'da bayağı soğuk günler geçirdik. Kar yağmasa da 2023-2024 kış sezonunda gördüğünüz gibi iki boğazlı. 3500-4000 devirleri geçtiğiniz zaman ikinci kelebeği açıyor. Bu şekilde motorun performansı biraz daha artmış oluyor. Tabii yakıt sarfiyatı da aynı şekilde artmış oluyor.
Karbüratörün performansını test etmek için mesai çıkışı yollara düşüyoruz. Aracın karbüratörlü halindeki tepkimelerine henüz alışamadığım için kalkış performans denemesi olduğu kadarıyla sizlerle.
Şu anda sabah saat 7.30. Aracımla yollara düşüp size video çekmeye karar verdim. Peugeot markası 80'lerin sonlarında ciddi satış rakamları elde etti. 205 serisi bu yüzden Peugeot için ayrı bir değere sahip. Günümüzde bazı özel araştırma firmalarının yaptığı çalışmalarda da tüm zamanların en beğenilen hatchback olarak gösteriliyor. Benim sahip olduğum bu araç ise Peugeot 205 CTI olarak geçiyor. Cabrio modeli. Bu araçla alakalı yaşadığım süreci zaten sizlerle paylaştım. Kendi imkanlarımla yaptığım revize çalışmasıyla. Ben proje demiyorum bu işlemlere çünkü daha profesyonel şekilde yapılması gereken işlemler.
Bu araçlarda kronik olarak önümüze çıkan şöyle bir problem var. Debimetre dediğimiz ateşleme birimi zamanla problem çıkartıyor ve şu an piyasada bu parçanın sıfırını temin etmek oldukça güç. Yurt dışında çok yüksek fiyatlara satılıyor ve debimetrenin içerisindeki materyaller çok çabuk arıza yapabiliyor. Yani çok uzun yıllar kullanma şansı maalesef olmuyor. Ben de bununla alakalı elimde olan iki seçenekten birini tercih ettim. Bu araçlara beyin çalışması yapılıp tamamen yeni nesil araçlar gibi ateşleme sistemi yapılabiliyor. Bunun için de belirli bir bütçe gerekmekte. Açıkçası ben kara düzene kaçarak karbüratör sistemine geçiş yaptım. Benim gibi özellikle sürekli binek olarak kullandığınız bir araçsa sıkıntı yaşama ihtimalinizi azaltıyor. Şu an için gayet memnun kaldım. Kış sezonunda da gayet güzel bir şekilde çalışıyor aracın ve performansı da gayet iyi durumda. Tabii 8 valve'lik atmosferik motordan ne bekleyeceğinize bağlı bu. Aracımla 80 km hızın üzerine çıktığım zaman ciddi bir gürültü başlıyor. Tenteli aracın böyle bir dezavantajı var. Toplama sürecinden sonra bazı araçla ilgili sıkıntılar yaşadım. Başıma ufak tefek kazalar geldi. Tabii benim yaptığım işlemlerde de bazı sıkıntılar vardı. Onlarla alakalı da size ayrıyeten bir video çekip yayınlayacağım. Bu aracın serüveni burada tabii ki bitmedi. Ben kullanmaya devam ediyorum ve birkaç sefer daha müdahalede bulunacağım. Kaportası daha profesyonel şekilde elden geçecek. Motorla alakalı ilerleyen süreçte belki bir swap yapma ihtimalim olabilir. Yani bu araç benim için açıkçası bir oyuncak haline geldi. Şöyle geçelim. İnsanları rahatsız etmeden. Karbüratörün ikinci boğaz kelebeği açıldığında ciddi bir ivmelenme sağlıyor. Tekrar görüşmek üzere. Yekfikir Tasarım. Denemekten korkma.